Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte evimizin yeni konuğu değil tabi gösterdiğim papağanımı size tanıtacağım. Gel Pamuk, Pamuk kaçma. Azıcık hırçın değil ama ısrarcı <laughs> bir kuştur kendisi. Hayır Pamuk, hayır. <laughs> Birazcık yaramazlık yapabilir. Uçmayı da biliyor. Ama konuşmayı bilmiyor herhalde kız sultan papağanı. Ve beni ısırıp duruyor. Şimdi şuradan göstereyim size. Videonun son dakikalarında bunu tabii ki de uçuracağım. Normalde uçmayı biliyor dediğim gibi. Yaramaz Pamuk. Niye altında kakan var senin? Altına kaka yapmış.
Hadi bırak uçsun.
Tamam arkadaşlar, azıcık uçsun. Hayvanımızı bekleyin. Şimdi size onun nasıl yerde nasıl bir ponçik olduğunu göstereyim. Hırçın değil, yerde bir ponçik. Öylece gidiyor. Ve nerede olduğunu bilmiyor. <laughs> Paytak paytak yürüyecek. Ama uçmak isteyince uçuyor. <laughs> Şimdi bunun da böyle paytaklarımız var. <laughs> Şimdi gel Pamuk. Pamuk, gel Pamuk. Gel. Şimdi onu bir uçuralım. Gel, salacağım şimdi sana. Zaten böyle fırlat. Uç bakalım. <laughs> Bu ponçik gibi değil. Ama şimdi bay bay arkadaşlar. Sadece uçuruk. Böyle açıyor kanatlarını buradan geliyor böyle. Kartal gibi böyle süzülüyor.
Ben de. Pamuk'un elini alacağım.
Düşersin.
Tamam, sonra arkadaşlar videomuzun sonuna gelelim. Bay bay.